Özvatan TV şu anda Özvatan Meydan'da. Evet, Özvatanımızın güzel bağların güzel üzümleri çarşıya indi. Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol. Hoş
Nerenin üzümü bu Arıcan Mustafa?
Bu Özvatan'ın Fırçalı mevkinde kendi üzümüm. Evet, üretiyorum. Şu anda Özvatan Meydanı'nda satış yapıyorum. He, yeme içme serbest. Halka bütün açık.
Yediniz mi arkadaşlar üzümden?
Çok memnunum.
O maşallah.
Maşallah çok tatlı.
Peki ne kadar bunun kilosu Arıcan Efendi?
7 lira.
7 lira. Kilosu 7 lira. Üzümlere bakalım şöyle yakından. Evet, Özvatanımızın üzümleri. Gördüğünüz gibi kovalarla. Şu anda da satışlar devam ediyor. Kilosu 7 lira. Kolay gelsin diyoruz.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Şöyle dönüyoruz meydana, neler var. Bir de karşıda Trabzon Gümüşhane yöresel ürünler tanıtım yeri diyor. Orada da kahvaltılık bir takım malzemeler satılıyor gördüğümüz kadarıyla. Hemen yanında da soğan, patates. Yine burada bir kamyon var o şekilde. Şu anda meydanda görüntüler böyle. Buradan aktaracaklarımız bu kadar. Hoşça kalın, dostça kalın. Özvatan TV, Alaaddin Atay.